Merhabalar, ben uzman diyetisyen Burcu Çavdar. Pandemiyle mücadele ettiğimiz bu günlerde güçlü bir bağışıklık sistemine sahip olmanın öneminin bir kez daha farkına varmış bulunmaktayız. Obezite çağımızın en önemli hastalıklarının başında yer almaktadır. Obezite beraberinde diyabet, kardiyovasküler hastalıklar, hipertansiyon, solunum yolu hastalıklarını getirdiği gibi bireyin bağışıklık sistemini de zayıflatarak hastalıklara karşı direncini azaltmaktadır. Bu sebeple bu dönemde yeterli ve dengeli beslenme daha da önem arz etmektedir. Yeterli ve dengeli beslenmenin en önemli adımlarından bir tanesi protein, karbonhidrat, yağ, vitamin, mineral, su ve posa yönünden yeterli beslenmekten geçer. Bu besin ögelerinin yeterli düzeyde alınması, dört yapraklı besin yoncasının her bir yaprağının temsil ettiği besin gruplarından yeterli düzeyde almaktan geçer. İsterseniz bu dört yapraklı beslenme yoncasını inceleyelim. Yoncamızın ilk yaprağında süt grubu besinler yer almaktadır. Süt, yoğurt, kefir gibi ürünlerin bulunduğu bu grup bizim için protein kaynağı, aynı zamanda kalsiyum yönünden zengin besinlerdir. Yoncamızın ikinci yaprağında ise et, yumurta, kuru baklagiller ve kuru yemişler yer almaktadır. Bu gruptaki besinler hem kaliteli birer protein kaynaklarıdır, aynı zamanda B12 vitamininden zengin ve demir minerali yönünden zengin besinlerdir. Ancak bu besinleri tercih ettiğimizde yanında C vitamininden zengin olan yeşil yapraklı sebzeler veya taze sıkılmış meyve suları tükettiğimizde demirin emilimini artırırız. Çay, kahve gibi içecekleri yemekle beraber tükettiğimizde ise demirin emilimini azaltmış oluruz. Yoncamızın üçüncü yaprağında ise sebze ve meyveler yer almaktadır. Bu gruptaki besinler güçlü bir bağışıklık sisteminin olmazsa olmaz parçası olan vitamin ve mineraller yönünden zengin besinlerdir. Aynı zamanda bu gruptaki besinler posa yönünden de zengin olduğu için kilo kontrolünde de yardımcı olacaktır. Yoncamızın son yaprağında ise tahıl ürünleri yer almaktadır. Bu gruptaki besinler vücudumuz için temel enerji kaynağı olan karbonhidratlardan zengindir. Ancak bu gruptaki besinleri tercih ederken tam tahıl ürünlerini tercih etmek daha faydalı olacaktır. Besin ögelerinin gün içerisinde dengeli bir şekilde dağıtılmasında 3 ana öğüne ek aralarda meyve, yoğurt gibi besinlerle ara öğün yapılması da önem arz etmektedir. Yeterli ve dengeli beslenmenin bir diğer parçası ise tuz tüketiminin azaltılması ve gün içerisinde 10-12 bardak su tüketimine dikkat edilmesiyle mümkündür. Kilo vermek isteyen bireylerin bir diyetisyen tarafından hazırlanan programla zayıflamaları sağlıklı kilo verme sürecinde faydalı olacaktır. Bu sebeple bu dönemde müdürlüğümüz tarafından oluşturulan COVID-19 beslenme danışma ve bilgilendirme hattını hafta içi her gün mesai saatleri içerisinde arayarak diyetisyenimizden bilgi alabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.